Ee, ne var ne yok.
Eli sağlık Teyo emmi, sen nasılsın?
Hamdolsun iyi. Rühnettin'in de hepinize çok çok selamları var.
Ha o bizim Rüknettin'in.
He.
Nerede ki?
Yunanistan'da. Kahve açtı da Yunanistan'da.
Biz bilmiyoruz kardeş.
Ben kışın gittim da.
Allah Allah.
Gittim ama arkadaş nasıl gittim?
Nasıl gittin emi?
Bir bana sor bir de Allah'ıma. He kardeş. Şimdi gideceğim gün asker sevkiyatı var ya, bütün arabalar asker taşır. Hasan Kalası'nda araba yok. Ulan nasıl edim, neyle gideyim, aklıma Tahsin geldi. Tahsin'in oğlunun Şükrü'nün bisikleti geldi aklıma. Bisikleti aldım onlardan doğru sanayiye. Bakımını makımını yaptırdım, zincirlerimi taktım arkadaş, yola çıktım. Erzincan'ı geçtim. Kopi geçtim, Kızıldağ'a vurdum arkadaş, karkı yemedi. Bir tarafta tırlar yatmış, bir tarafta otobüsler yatmış, kamyonlar yatmış arkadaş. Bende yalan yok, hılaf da yok. He. Ben vurdum geçtim. Geçtim, vicdanım el vermedi. Geri döndüm. Teker teker tırları çıkarttım arkadaş. Otobüsleri çıkarttım, kamyonları çıkarttım. Gece yarısı oldu. Ha. Bakım evinde iki üç bardak çay içtim, dedim yola çıkayım. Dışarı çıktım arkadaş, farlar yanmıyor. E o kadar arabayı çıkartmışam kardeş. Buna akü mü dayanır? Aküyü içeri aldım, şarja taktım, dedim sabahtan giderim. Neyse sabah oldu. Çıktım yola arkadaş. Ankara, Bursa, Yalova, Topçulardan vapura bindim. Doğru İstanbul'a. İstanbul'dan Trakya'ya. Kapı kuleye geldim. Elimi cebime attım ki pasaportu çıkartayım. Beni gördüler. T M ayıp olmuyor mu? Senden de mi pasaport soracağız? Ha, böyle elim cebimde kaldı. Ola dedim uşaklar sağ olasınız. Neyse. Oradan doğru Selanik'e. Geldim. Atatürk'ün evinin tam ara sokakta Rühnettin'in kahve. Gittim oraya, Rühnettin beni gördü ya. Demek gurbette. Ola boynuma sarıldı nasıl o? Demek gurbette ola zavallı he. Hasan Kalay'ı anlatıram ağlayır. Hasan Kalay'ı anlatıram ağlayır. Neyse uşaklar bir iki gün böyle ondan gezdik tozduk.
E, hep onun evinde de olmuyor kardeş. Gittim otele yerleştim. Ben de yalan yok, hılaf da yok. Neyse otelden çıktım bir gün, gezirem caddede. Uzaktan bir bayan gelir ama böyle şık bir bayan. Bana yaklaştı, dedi ki Yunanca, siz Türk müsünüz? Ben de dedim ki evet. Sonra peşine gene Yunanca dedi ki siz Erzurumlu musunuz? He. Ben de dedim ki evet. Peşine gene dedi ki Yunanca, yoksa siz Hasan Kalalı Teyo Pehlivan mısınız? Beni tanımış demek. He. Ben de ona sordum ki senin adın ne? O da bana Yunanca dedi ki Hatice.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.